Kurumsal risk yönetimi anlayışı şirketlerde sürdürülebilir karlılık ve büyümenin sağlanması, kurumsal yönetim altyapısının güçlendirilmesi, belirsizliklere hazırlıklı olunması ve rekabet avantajının yaratılmasını hedefler. Bu hedef doğrultusunda Türk Havacılık Uzay Sanayii'nde kurumsal risk yönetimi mühendisinin görevleri arasında şirketin belirlenmiş stratejik hedeflerine ilişkin riskleri tespit etmek, bu riskleri analiz etmek, risklere ilişkin aksiyon planlarını hazırlamak ve bu aksiyon planlarını takip etmek yer alır. Bunun yanı sıra kurumsal risk yönetimi mühendisinin görevleri arasında şirketin risk yönetimi sistemini ve dokümanlarını şirketin tabi olduğu standartlara uygun hale getirmek ve şirkette kurumsal risk yönetim farkındalığını arttırmak amacıyla eğitimler vermek yer alır. Yine bireysel bilginin organizasyonel bilgiye dönüştürülmesi amacıyla şirket içerisinde edinilmiş tecrübeleri organizasyonel bilgiye dönüştürmek doğrultusunda yaygınlaştırılması kurumsal risk yönetimi mühendisinin görevleri arasında yer alır. İlave olarak son dönemde günümüzde fazlaca popüler olan sürdürülebilirlik faaliyetlerinin de planlanması ve koordinasyonu kurumsal risk yönetimi mühendisinin görevleri arasındadır.